Aziz Ata, ne yapıyorsun?
Anne. Oyun oynuyorum.
Ne oynuyorsun?
O işte oynuyorum.
Bu elindeki oyuncağın adı nedir?
Şitaş.
Ne?
Şitaş.
Şitay. Ver bakalım onu bana. Kaleyi bana ver, kaleyi.
Ben bunu tatayamıyorum.
Onu ben çıkartırım senin için. Sen bir bana bakar mısın önce? O elindeki oyuncağı göster bakayım. Adı Şitay olan nerede? Nereye gitti Şitay?
Burada.
Sen onu neden çok seviyorsun?
Çünkü sevmek istedim.
Çünkü sevmek mi istedin?
Bak bu da duyuyor.
Evet anneciğim, o da mı? Ay yavrum benim. Sen Şitay'ı çok mu seviyorsun?
Hı hı.
Oy.
Ben onu tatayacağım. Bana da şimdi istiyorum.
Sen onu sana gelsin istiyorsun. Sen Şitay'ı çok mu özledin Aziz Ata?
Hı hı.
Peki Şitay sayıları saymayı biliyor mu?
De, biliyor.
Saysın bakalım.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Sayda. Evet. Diyemez.
Acaba Şitay İngilizce sayıları saymayı biliyor mu?
Biliyor.
Hani bakayım, dinleyeyim bakayım.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Ama Türkçe değil İngilizce dedim. İngilizce saysın Şitay sayıları.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Şitay o Türkçe. Sen İngilizce saymalısın. One,
one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten,
eleven,
eleven, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen,
eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen,
seventeen, eighteen, nineteen.
eighteen, nineteen, twenty.